Saçma gidiyor tamam. Teşekkürler. Bak kare yapacağız. Anlaştık mı? Bak şimdi ben noktaları koyuyorum buraya. Sen bunları birleştireceksin. Tamam mı?
Tamam.
Anlaştık mı? Ben noktalarını koyuyorum. Yusuf bunları birleştireceksin, tamam mı? Anlaştık mı? Nasıl? Hangi renk yaptın onları?
Çek. Evet. Evet. Aferin sana. Çek. Tamam.
Ay bu bizim.
Tamam.
Buradan buraya. Aferin sana. Bunu da yap.
Tamam, ağaç yapalım. Ben çizeyim, aynısını yap, tamam?
Hı hı. Aferin sana. Bunu da yap. Aferin.
Aynısını sen yap, tamam? Buradan şeyini unutma. Bak burada ne vardı?
Hı hı.
Değil mi? Aferin. Şimdi ne yapıyoruz? Kıvırcık saçlı yapıyoruz.
Hı hı.
Değil mi? Aynen. Çak. Tamam mı? Valla güzel çıkıyor mu? Öğretmen olarak ve aynı zamanda bir farkındalık platformunun bir başkanı olarak böyle bir özel eğitim okulunda özel öğrencilerle birlikte olmak beni son derece mutlu ediyor. Ve her anlamda da burada olmam hem öğrenciler anlamında hem öğrencilerin velileri anlamında hem kendim anlamında bir özel bir görsel sanatlı öğretmen olarak bu okulda olmak büyük bir farkındalıktır diye düşünüyorum. Atandıktan sonraki ikinci öğretmenler günüm olacak bu. Öğretmenler günüm. Bu anlamda heyecanlıyım. Annem anlatır her zaman. Sanırım 4. sınıfa giderken evimizin önünde bir tır çekiliymiş. Ben de o tırın resmini çizmiştim. Ben de bir ajandaya çizmiştim aynı zamanda şey olarak.
Onu baktım annem yanıma geliyor. Bakıyor ki bu diyor, evet diyor. Aynı resmen yapmış diyor. Tabii o zaman iki boyutlu yapıyordum. Hani ve bir dördüncü sınıf öğrencisi orada o tır yapmam oldukça etkileyici olmuştu. Sonrasında ben şunu da altı çizmek isterim. Yanılmıyorsam 10 yaşından itibaren hep İstanbul'a doktora gidiyordum ayağım hastalığımdan dolayı. Sonrasındaki süreçte İstanbul'da büyük şeyleri gördükten sonra, yolları gördükten sonra kendim kendi imkanlarımda şehir planlamaları yapmaya başladım. İşte 5. sınıf, 6. sınıfta böyle giderken tabii bir gün annem benim resimlerimi alıp okula geliyor. Okulumuzdaki idare olsun, gerek işte rehber öğretmen olsun ilgileniyor. Özel eğitim almaya başladık resim anlamında. Güzel Sanatlara Lisesi'ne girmek istedim. Orada yine hazırlandık ve Güzel Sanatlar Lisesi'nin, Giresun Güzel Sanatlar Lisesi'nin resim bölümünü kazandık. Sonraki süreçte hep böyle ileri dönük tabii ki hep üniversite anlamında da resimle ilgili bir bölüme gitmek istiyordum hani o anlamda. Şimdi tabii ki resim deyince sadece bu öğretmenlik değil, her anlamda grafik tasarımcı olur, endüstriyel tasarımcı olur. Görsel sanatlarda bu resmin, sanatın bir parçası. Yani bir sanatın bir parçası olan bir meslek dalında olmaktan oldukça mutluyum diyebilirim. 10 yaşında ortaya çıkmaya başlayan bir hastalığa sahibim. Kas hastalığı var. Bu kas hastalığı vücudumdaki kaslardaki bir protein eksikliğinden ortaya çıkıyor. Tabii ki 12-13 yaşına itibaren, hatta 10 yaşından itibaren ortaya çıkmaya başlıyor. Aslında vücudunda var. 12-13 yaşında, 10 yaşından itibaren etkisini arttırmaya başlayarak ilerleyen zaman geçtikçe bu biraz yürümemi etkilemeye başladı. Koşmamı, ilk başta da koşmam etkilendi, koşamadım. Merdiven çıkmakta zorlanmaya başladım ve zamanla hiç koşamamaya başladım. Ailemden Allah razı olsun, hiçbir zaman bu engelim konusunda bana eğitim konusunda hiçbir zaman bir problem çıkarmadı. Her zaman destek oldular. Gerek hani bu sanat, resim, ben dedim güzel sanatla gitmek istediğim dediğimde hep arkamda durdular. Resim konusunda olsun, bu meslek dalında olsun, yine ayrıca bu STK konusunda, bu FAP'ta da her anlamda bana ailem destek oluyor. Allah razı olsun kendilerinden. Bu engelli çocuğu olan, özel çocuğu olan, özel gereksinim çocukları olan ailelere şunu söylemek isterim. Kendim de burada bir örnek olarak buradayım, bu okuldayım. Bu okulda olmak hani büyük bir örnek. Burada da özel öğrencilerimizle birlikte çalışıyoruz. Aynı zamanda fiziksel engeli olan özel öğrencilerimizle birlikte de çalışıyor, gereksinimi olan. Hani onların da ben burada bir hani bir bugün bir görsel sanatlar öğretmeni olarak, engelli bir görsel sanatlar öğretmeni olarak bir yerde ben bugün başladıysam onların çocukları da ilerleyen zamanlarda meslek hayatlarında, sosyal hayatlarında oldukça başarılı olabilirler. Dediğim gibi ben bir örneğim, onlar neden olmasın diye düşünüyorum.
Gökhan Hocam gayretli, azimli bir arkadaşımız. Güzel çalışıyor.
Bizim çocuklarımız için de güzel bir rol model oluyor. İleride çocuklarımız için de baktıkları zaman Gökhan öğretmen gibi olabileceklerini düşünebiliyorlar. Velilerimiz için de çok güzel oluyor. Bizim göremediğimiz noktaları Gökhan Hocam sağ olsun bizlere gösterebiliyor. O anlamda Gökhan Hoca'nın burada olması bizim için çok büyük bir zenginlik.
Ne ihalesi hocam?
Hepsini bilin. Ha şu bina girişte kauçuk semi falan işte onlar. Şu telefon işte. Ha, şurada kare var ya kauçuk semi işte ondan döşendi tabii.
Güzel olur yani, çok iyi.
He.